uzun ince bir yoldayım Gidiyorum gündüz gece Bilmiyorum ne haldayım Gidiyorum gündüz gece Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece Uykuda dahi yürüyorum kalkmaya sebep arıyorum Gidenleri hep görüyorum. Gidiyorum gündüz gece. 49 yıl bu yollarda. Ovada, dağda, çöllerde. Düşmüşüm gurbet ellerde. Gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince. Irak görünür görünce. Yol bir dakika miktarınca. Gidiyorum gündüz gece Şaşar veysel iş bu hale Gah ağlıya gah güle Yetişmek için menzile Gidiyorum gündüz gece